Çıkıyor. Budur kaçağın. Beni çek abi. Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul genelimize Sultan Gazi Esentepe Mahallesi'nde bir su kaçak adresimiz vardı. Geldik, yerin noktası olarak tespit ettik. Termal kameramızla ve dinleme cihazımızla. Şu şekilde yerini gösteren nokta atışı yaparak termal kameramız tam dirseğimizin dönüş yaptığı yerde banyoya giden hattında. Yani şu şekilde banyo bataryamız var. Şöyle tam nokta atışı yaparak zaten belli oluyor. Yuvarlak için almış. Evet. Tam dirseğimizin ucuna patlağımız var. Ve şu an biz buranın fayansını kırmadan sökeceğiz. Tekrardan buranın fayansını da yapacağız. Abinin başka gidip bir usta getirmesine gerek yok. Fayansımızı da yapıp tertemiz bir şekilde abimize teslim edeceğiz. Telefon numarası 0212 475 48 89 0553 801 64 54 telefondan bize ulaşabilirsiniz. Haydi geçmiş olsun.